Her şey mükemmel değil. Ama şunu e, kabul etmemiz gerekiyor. Belçika e, yabancılarla güçlendi. Belçika yabancılarla güçlendi ve zenginleşti. ellinci yılda mutlaka bunu e, sivil toplum örgütleri, belediyeler, hükümetler bunun altını çizmesi gerekecek. Çünkü bildiğiniz gibi geçen e, gelecek yıl hem ellinci yıl olacak hem Belçika'nın geleceği için önemli seçimler olacak. Ona da az sonra geleceğim. Ekonomik ve siyasi sürecin zor olduğunu anlatmama gerek yok. Belçika bu süreçte diğer Avrupa ülkelerinden daha iyi bir viraj aldığını söyleyebilirim. Bu ekonomik sürecin birkaç yıl daha böyle